Evet arkadaşlar. Bugün gezmeye gidiyoruz. Yolda göstereceğim. Şimdi babaannem hazırlık yapıyor. Beren'i de göstereceğim. Beroş. Yol, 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 yol. Ev. Böyle yan çekmek istiyorum. Yan izleyin.
Dur Beren, dur. Dur, dur.
Ben gidiyorum şu an. Herkesten habersiz. Babaanne, bu taraftan mı gidek? Bu taraftan gidek mi? Öyle. Neyse ya, böyle çekeyim. Ama böyle de olmuyor. Neyse böyle çekeyim. Ben şu an herkesten habersiz gidiyorum. Ne? Yanlışlıkla bu tarafa gitmişim. Oradan gideceğiz sanıyorum ben. Oo. Ay çok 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 özür dilerim. Of. Kapatıyor olabilirim kamerayı. Of. Bakın şuradan gideceğiz, sonra da işte. Hiç değmedi. Arkada, çok arkada. Ben böyle yere git. Ay, yola bakarken çekeceğim. İşte şuradayken gösterdiğim yere geldik.
Buradan bakacağız. Tamam. Of. Şöyle bakıyoruz buradan. Buradan sonra da buradan geçip böyle. Buraya mı gideceğiz? Vuha babaanne. Buraya gideceğiz. Buralar kesinlikle çok temiz ya. Dünyayı şu an hasta etmek için uğraşıyoruz. Şu an böyle Recep amca yaşlandı. 50-51 yaşında. Daha çok da olabilir. Böyle dünyayı hasta yapmak istiyor. Zaten hastaydı, daha hasta yapıyor. <clears throat> Böyle öksürecek, ateşi çıkacak dünyanın. Böyle işte. Bakın kediş. Kediş. Kediş çok tatlıydı. Bizimkiler arkada. Burada bir sürü su var. Her zamanki gibi. Bu mahallede oturanlar tanır sadece. Sadece. Mesela abim. Abim buralara çok geliyor. Bisikletle gidiyor. Ay. Babaanne hadi gelin ya. Böyle yürüyerek yürüyerek. Şimdi de buradan yola. Araba. Araba var mı diye bakıyorum ben. Tamam, hiçbir yerde araba yok.
Böyle.
Benim kiracı. Daha dün geldi ama.
Uf.
Buradaki insanlardan.
Bu yolları göstereceğim. Böyle.
Alo dedi diyor. Anam diyor. Şık geldiler. Zaten gelecekler bu bence.
O yol nereye?
Oh!
O yol çıkmaz sokak.
Oraya apart var.
Yine de oraya gitmeli be. Solu şey
Tavuk'u da var.
Asıl güzel yere burada. Videonun güzelliği burada. Buradan başlıyoruz.
Bir yağmur yağdı.
Şöyle gideceğiz. En güzel yoldan her zaman. Uy, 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 uy. Yollara bak. Ha. Aa. Bak şimdi.
Kim şey yapın ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey dedirtme. Oralara bir şey attırma.
Niyeymiş?
Resim çekilin diye ediyorsun ya.
Ya babaanne çünkü o resim.
Anne ne video?
Ya bana ne, ben gidiyorum. Zaten çoğunluğu abim izliyor. Of, şu hale bakın, şu hale. Ne yapıyorlar güzel doğamı ya. Benim en sevdiğim renk, birinci en sevdiğim renk yeşil, ikinci mavi, üçüncü de sarı. Başka yok. Bütün doğaları severim. Doğa severim işte. Doğa yani ne oluyorsa, ne takıyorlarsa. Bak şunu bile takmış. Ya babaanne ben niye çekeceğim şimdi ya? Elimde telefon ne yapayım ya? Evet, küçük, küçük mini minnacık sivrisineğin gözleri kadar, ay sivrisineğin gözlerinden o gördüğü şeyleri kadar, mercekleri kadar küçük bir sinir krizi geçirmiş olabilirim.
Gidiyoruz. Bak böyle <laughs> bakın şuradan <laughs> gidiyor. Şöyle. Bak şuradan da şöyle zaten. Şöyle.
Televizyonda bir tane kız vardı ya. Çizgi film. Şanslı.
Yani yollarımızı doğal kazımı takıyorlar, ne yapıyorlar? Onun için kazıyorsunuz, bir daha yapıyorsunuz. Ay bak burada çok fena bir çatlak vardı. Onu düzelt. Yok. Düzeltme falan yok. Bakın buradan başlıyor ve şöyle şöyle ta burada bitiyor. Yani buradan görüyorsunuz. Oho. Neyse. Oy.
Ay, çiçek.
Çiçek.
Oho.
Çiçek.
Çiçek görüyor musun?
Ha çiçek.
Aronya.
Çiçek.
Gül çiçeği.
Çiçek, çiçek, çiçek. Çiçekcik. Ya ben bunu... Of. Uy köpekcik. Of. Dünyayı hasta ediyorlar ya. Herkes dünyayı hasta ediyorlar böyle.
Ha.
Böyle ilaç verilecek kadar oluyor.
Neden hasta oluyor?
Her yere bir şey yapıyorlar. Kazıyorlar, yapıyorlar.
Ha ha. O hastalık mı demek?
Dünya böyle yaralanıyor. Sonra yarası geçiyor. Sonra da daha kötü oluyor.
Ha. Bak buradaki yapmışlar. Zibit dökmüşler, bora dökmemişler.
Evet. Ama buralarda ağaç var.
Aa, orası düğün salonu oluyormuş.
Neresi?
Ta duvar görünüp dur bak.
Ha evet.
Orada düğün salonu, kır düğün salonu.
Bakın şuradan şöyle yokuş işte. Yokuştan gideceğiz. Hı. Dut durut durut du. Dut durut durut du. Şimdi bakın şuradan şu gördüğünüz yoldan gideceğiz. Şu an fena arkadalar. Yok.
Aa, orada duralım. Çok serin.
Aa, ya bu yolu görmeyeli çok oldu. Çok güzel burası.
Ormana doğru git.
Buraya mı gidelim, buraya mı?
Bu taraf.
Ha.
Bu taraf güzel. Serin. Aronya. Şu
Ana çok tatlı.
gül. Elinden dokunma sakın.
Tamam.
Dikeni var.
Ay.
Bak. Aynen gizli dikenleri var. Çok fena.
Evet.
Çiçeği çok güzel ama.
Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Dun dun. Ama biz buraya gidiyoruz şu an. Biye biye.